Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf Türkçe bu haftanın konu tarama testinin soru çözümleri için beraberiz. Evet, birinci ve ikinci soruları okuma metnine göre cevaplandıracağız çocuklar. Okuma metnimizi okuyarak başlayalım. Utku ve Emir parkta oyun oynuyorlardı. Parkın kenarındaki ağacın altında yavru bir kedi gördüler. Yavru kedi o kadar sevimliydi ki yanına gidip onu sevmeye başladılar. Ama yavru kedi biraz ürkekti. İki arkadaş onun bu ürkekliğinin sebebini anlamaya çalıştı. Aç olabileceğini veya bir şeylerden korkmuş olabileceğini düşündüler. Emir, belki de annesini kaybetmiştir dedi. İki arkadaş yavru kediyi de yanlarına alıp anne kediyi aramaya başladılar. Ne kadar bakınsalar da anne kediyi bulamadılar. Emir yavru kediyi evine götürmek istediğini söyledi. Buna Utku da çok sevindi. Yavru kedi dışarıda tek başına kalmayacaktı. İkisi de yavru kediye yardım ettikleri için mutlu olmuşlardı. Emir bir yavru kedisi olduğu için daha da mutlu olmuştu. Evet çocuklar, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız deniyor. Hangi çocuğun sorduğu sorunun okuma metninde cevabı yoktur? Bunu bulacağız. Şimdi Burak'la başlayalım çocuklar. Yavru kediyi kim evine götürmek istedi? Evet, Emir yavru kediyi evine götürmek istediğini söyledi. Peki Emre'nin sorusuyla devam edelim. Utku ve Emir nerede oyun oynuyorlardı? Utku ve Emir parkta oyun oynuyorlardı. İki e, çocuğun sorusunun da okuma metninde cevabı var. Peki Arda'nın sorusuna bakalım. Utku ve Emir hangi okula gidiyor? Çocuklar, Utku ve Emir'in hangi okula gittiğiyle ilgili bize okuma metnimizde bir bilgi verilmiş mi? Hayır. O zaman ne diyoruz? Arda'nın sorduğu sorunun cevabı okuma metnimizde yoktur diyoruz. İkinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda metinde geçen olaylar verilmiştir. Olayların oluş sıralaması hangisi gibidir çocuklar? Şimdi ağacın altında yavru bir kedi gördüler. Emir yavru kediyi eve götürmek istediğini söyledi. Utku ve Emir parkta oyun oynuyorlardı. İki arkadaş yavru kediyi de yanlarına alıp anne kediyi aramaya başladılar. Şimdi bunları sıralayalım çocuklar. Önce Utku ve Emir parkta oyun oynuyorlardı değil mi? Sonra ne yaptılar? Ağacın altında yavru bir kedi gördüler. Bakın üç sıralamamız bir şeklinde devam ediyor. Sonra iki arkadaş yavru kediyi de yanlarına alıp anne kediyi aramaya başladılar. dört ve en sonunda da Emir yavru kediyi eve götürmek istediğini söyledi. Şimdi bu olayların metne göre sıralamasını yaptık çocuklar. Nasıl bir sıralama ortaya çıktı? üç, bir, dört ve iki şeklinde bir sıralama ortaya çıktı. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Ece'nin yaptıklarını oluş sırasına göre birden başlayarak numaralandırınız deniyor çocuklar. Kutuların yukarıdan aşağıya doğru, bakın yukarıdan aşağıya doğru sıralaması hangisi gibi olur? Şimdi ailesiyle beraber kahvaltı yaptılar. Sabah sekiz otuzda uyandı. Kardeşiyle oynamak için dışarı çıktılar. Banyoya geçip elini yüzünü yıkadı. Şimdi önce sabah sekiz otuzda uyandı. Buna ne diyoruz çocuklar? bir diyoruz. Uyandıktan sonra ne oluyor? Banyoya geçip elini yüzünü yıkadı. Ailesiyle beraber kahvaltı yaptılar. üç numarada bu oluyor. Sonra da kardeşiyle oynamak için dışarı çıktılar. Bakın bu da dört oluyor. Şimdi yukarıdan aşağıya sıralamaya bakıyorum çocuklar. üç, bir, dört ve iki şeklinde. üç, bir, dört ve iki şeklinde hangi seçeneğimiz doğru oluyor? B seçeneğimiz doğru oluyor çocuklar. Evet, yukarıda verilen sözcükler soldan sağa doğru alfabetik olarak sıralamak isteniyor. Sıralanmak isteniyor. Bakın soldan sağa doğru dediğine göre çocuklar bakın bu tarafa doğru alfabetik olarak sıralanmak istiyor. Kaç numaralı sözcüklerin yeri değiştirsek çocuklar sıralama doğru yapılmış olur. Kaç numaralı sözcüklerin yerini değiştirirsek. Şimdi biz alfabetik olarak sıralarken ne yapıyorduk çocuklar? Sözcüklerin ilk harfine bakıyorduk değil mi? Ç harfi, T harfi, S harfi ve G harfi. Hangi iki sözcüğün yerini değiştirirsem bu sıralama alfabetik olmuş olur çocuklar. Bakın Ç harfi, T harfi, S harfi ve G harfi. Bakın T harfi ile çocuklar G harfinin yerlerini değiştirsem yeni sıralamam nasıl olur? Ç, G harfi, bakın S harfi ve T harfi. Evet, ne olmuş oldu çocuklar? Harfler alfabetik olarak sıralanmış oldu. Yani demek ki ben tuzak sözcüğüyle gemi sözcüğünü yer değiştirsem, burası gemi olsa çocuklar, burası da tuzak olsa, o zaman ne olur? Bakın sözcükler alfabetik olarak, olarak sıralanmış olur. O zaman hangi iki sözcüğün yerini değiştirmek gerekiyormuş çocuklar? Evet, iki ve dört numaralı sözcüklerin yerini değiştirmek gerekiyormuş.
Bir sözcük treni verilmiş bize çocuklar. Sözcük treninin vagonlarına sözcükler alfabetik olarak sıralanarak yazılıyor. Buna göre soru işareti olan vagona hangi sözcük yazılırsa sıralama hatalı olur deniyor çocuklar. Bakın, hatalı olur. Şimdi dayı, dere ve durak. Bakın bütün sözcüklerin ilk harfi D ile başlıyor. O zaman bakın seçeneklerime de bakıyorum. Hepsi D ile başlıyor. O zaman D harfi bana yardımcı olmuyor çocuklar. Sonra ikinci harflere bakacağım şimdi. Bakın A harfi, E harfi, U harfi. O zaman çocuklar bakın A harfi, E harfi ve U harfi var. Benim buraya yazacağım sözcük hatalı olur dediği için bunlardan sonra gelmeli. Bakın şöyle anlatayım size. Mesela dizi sözcüğünü yazmış olsam İ harfi gelir buraya. Evet, sıralama doğru olur. Doruk sözcüğünü yazsam O harfi gelir buraya. Bakın yine sıralama doğru olur. Peki dümen sözcüğünü yazsaydık buraya çocuklar, bakın. Dümen sözcüğünü yazdığım zaman ikinci harfim Ü harfi çocuklar. Peki Ü harfi U'dan önce gelebilir mi? Hayır. U, Ü olarak devam ediyor değil mi çocuklar? O zaman buraya dümen sözcüğü ne yapamaz çocuklar? Gelemez. Zaten bizden neyi bulmamızı istiyor? Hangi sözcük yazılırsa sıralama hatalı olur? O zaman ne diyeceğiz? Dümen sözcüğü yazılırsa sıralama hatalı olur diyeceğiz çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.